Şimdi müellif rahmetullahi aleyh burada uzun bir bab zikretmiş. Bu babı bir hadis nakletmiş ve o hadisin altına bazı yorumlar yapmış. Ancak o yorumlar çok değerli yorumlar kardeşler. O yorumları tek tek anlatmak istiyorum. Dolayısıyla abi baştan sona bir okusun, sonra ben o yorumları tek tek anlatmaya çalışacağım diyebilirim. Sanki günümüzü anlatıyor. Demek ki bin iki yüz senedir, bin üç yüz senedir, bin yüz senedir hiçbir şey değişmemiş. Her şey olduğu gibi devam ediyor diyebiliriz. Evet.
Allahu Teala Resulüne kıyamete kadar olacak şeyleri bildirmiştir. Allah Tebareke ve Teala'nın nebisine ümmeti içerisinde kıyamete kadar meydana gelecek şeyleri bildirdiğine iman etmek gerekir. Ümmetteki bölünmenin nasıl başladığı hakkında. Bil ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ümmetim yetmiş üç fırkaya ayrılacaktır. Biri hariç ki o cemaattir, hepsi cehennemdedir. Onlar kimdir ey Allah'ın Resulü diye sorulunca da benim ve ashabımın bugün üzerinde olduğumuz şeydir diye cevap vermiştir.
Şimdi yetmiş üç fırka hadisi birçok lafızla mevcut olan bir hadistir. Bir rivayette Peygamber aleyhissalatü vesselam der ki teftariku ummeti ala selasin ve seb'ine millete. Benim ümmetim yetmiş üç fırkaya ayrılacak. Kulluhum finnar. Hepsi ateştedir. İlla millete vahide. Sadece bir millet bunun dışındadır diyor. Tabi Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bize gelecekten haber veriyor. Sahabe de reçete soruyor. Yani otomatikmen bunu sormaları hem sahabenin ilmini ortaya koyuyor hem ferasetini ortaya koyuyor. Böyle bir durumda acaba biz de bunu sorar mıydık? Çünkü çıkış yolunu soran, çıkış yolunu isteyen, doğru reçete isteyen sahabe ne kadar alim olduğunu gösteriyor. Diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, menhiye ya Resulallah, kimdir o? Hani o bir fırka kimdir? Bir millet kimdir ey Allah'ın Resulü? Diyor ki ma ene aleyhi ve ashabihi. Benim ve ashabımın yolu üzere olanlardır diyor. Hatta ma ene aleyhi el yevm ve ashabihi. Bugün benim ve ashabımın yolu üzere olanlardır diye başka rivayetler var. Peki burada önemli olan detay ne kardeşler? Peygamber aleyhissalatü vesselam yetmiş üç fırkayı zikrediyor ve bu fırkaları millet diye zikrediyor. İlla millete vahide. Bir millet bunun dışındadır diyor. Millet nedir? Din demektir. Din. Yani hani diyoruz ya millet İbrahim, İbrahim'in dini, İbrahim'in milleti. Dolayısıyla alimlerin ekseriyeti buna din demişler. Yani yetmiş üç fırka yetmiş üç din demektir. Aleyhissalatü vesselam ashabından sonra gelecek olan sapık fırkaların yetmiş üç fırkaya ayrılacağını, bir tanesinin müstesna olacağını, gerisinin hepsinin ateşe gireceğini söylüyor. O zaman bu nasihatler Çok önemli nasihatler kardeşler. Hani neden selefe uyacağız? Neden sahabeye uyacağız? Biz sahabeyi aşırı bir şekilde ilahlaştırıyor muyuz? Gerçekten Kur'an, sünnet, selefin anlayışı derken bunu neye dayandırıyoruz? Bunların hepsini oturtmamız gerekiyor. İşte bu delil en büyük delillerden bir tanesidir. Peygamber aleyhissalatü vesselam kurtulacak olan fırkanın sahabeye uyan, sünnete uyan olduğunu bize apaçık bir şekilde söylüyor. Muaviye radıyallahu anh'ın rivayetinde ise diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam bir gün aramızda doğrulup dedi ki haberiniz olsun, sizden önce ehli kitap yetmiş iki millete bölündüler. Bu ümmet ise, yani benim ümmetim ise yetmiş üç fırkaya bölünecek. Bunlardan yetmiş ikisi ateşte, biri cennettedir dedi. Ondan dolayı sordular, dediler ki ey Allah'ın Resulü kimdir? Dedi ki onlar cemaattir. Başka rivayette. Onlar cemaattir ve benim sünnetim üzeredir. Ne oldu? Şimdi biz diyoruz ya ehli sünnet vel cemaat. Bu kelimeyi niye kullanıyoruz? İşte bu rivayete dayanarak kullanıyoruz. Neden ehli sünnet vel cemaat? Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam onların kurtulan fırka olduğunu söylediği için. Ehli sünnet cemaat bu demek işte. Evet. Başka bir rivayette Amr İbnül As der ki Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan naklediyor. Beni İsrail üzerine gelen şeyler aynıyla benim ümmetimin üzerine gelecek. Öyle ki onlardan aleni olarak annesine gelen olmuşsa, yani annesiyle zina eden olmuşsa ümmetimden de bu çirkin işi yapanlar olacaktır. Yani onlar takip edecektir birbirlerini. Sonra dedi ki Beni İsrail yetmiş iki millete, yani dine bölünmüştü. Benim ümmetim de yetmiş üç fırkaya ayrılacak, bir tanesi hariç hepsi ateştedir. Dediler ki ey Allah'ın Resulü kimdir bu fırka? Benim ve ashabımın üzerine olduğu şeyden ayrılmayanlardır dedi. İşte bu rivayetler ilahiri, başka lafızları da var. Yani çokça lafızlar var. Bunların her birini anlatmayacağım. Bunlar işte insana yol gösteriyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam reçete gösteriyor. Sana ölçünün ne olduğunu anlatıyor. Neden bu? Veya İmam Berbahari neden bu konuyu getirdi? İşte bundan dolayı getirdi kardeşler. Gerçekten menheci bu mu? Evet, gerçekten menheci bu. Peki bu hadisi nasıl anlamışlar? Sonraki alimler ümmetin içinde yetmiş iki fırka, yetmiş üç fırkayı anlatmaya çalışmışlar. Örnek verecek olursak demişler ki bu fırkalar kendi aralarında Peygamber aleyhissalatü vesselam bunları millet diye isimlendirdiği için bu din demektir. Dolayısıyla demek ki bunlar itikadi mezheplerdir demişler. Doğru mu? Evet doğru.
Ve fırkalara bölmüşler. Mesela demişler ki hemen saymışlar. Mutezile yirmi iki fırkaya veya yirmi fırkaya ayrıldı demişler. Onlardan yirmi fırka çıkmış demişler. Şia ve Rafiziler yirmi iki fırkaya ayrıldı demişler. Hariciler bunlar da yirmi fırkaya ayrıldı demişler. Mürciye bunlar beş fırkaya ayrıldı demişler. Neccariye bunlar da üç fırkaya. Cebriye bunlar tek bir fırkaya ayrılmış. Müşebbihe veya hulul inancına inananlar bunlar bir fırkaya ayrıldı. Hepsini toplamışlar, demişler ki bakın yetmiş iki çıktı demişler. Bir tanesi de ehli sünnet vel cemaattir demişler. Tabi bu tafsilatı yapanlar zaten kendileri Eş'ari ve Maturidi olan alimler olduğu için kendilerini hiç zikretmemişler. Halbuki bu fırkaların içinde zikredebileceğimiz Allah Azze ve Celle'nin isim ve sıfatlarını tevil eden insanların da olması gerekiyor. Onu hangi kategoriye alacağız? Onu da Cehmiye kategorisine alacağız. Ki burada Cehmiye geçmedi ama Cebriye zaten Cehm bin Safvan'ın kurucusu olduğu bir fikir. Yani kaderle alakalı. Yine Mutezile'nin bir kısmı itikadını Cehm bin Safvan'dan almış. Yine e, Mürciye itikadının bir kısmını Cehm bin Safvan'dan almış. Yani karma karışık bir durum. O sebepten dolayı biz diyeceğiz ki burada bir tanesi eksik. Onlar da gulat olan Maturidiler ve Eşarilerdir. Bunlar da itikadi bozuk mezheplerden bir tanesidir diyeceğiz. Bu ayrımı kim yapmıştı daha önce? Söyledim. Furuk kitaplarının yazarlarının neredeyse tamamı Eş'ari olduğu için kendilerini ehli sünnetten zikretmişler diyebiliriz. Evet, bu bir tanesi. Başka bir nokta, Peygamber aleyhissalatü vesselam işte bu sözlerle bize nasihat ediyor ve bize reçete veriyor, yol gösteriyor. Şimdi sizden biri şunu düşünmesi gerekiyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam bize kurtuluşun yolunu göstermiş. Demiş ki kurtuluş sahabeye uymaktır. Kurtuluş Kur'an, sünnet, sahabenin ve selefin anlayışıdır demiş. Peki öyle bir durum var iken insanlar hala neden başka yollara yöneliyorlar? İşte bu konu üzerinde bizim ne yapmamız lazım? Bizim konuşmamız lazım ki bununla alakalı işte dedik ki insanlar kendilerine niye selefi derler? Selefe tabi oldukları için selefi derler. Selefi demelerinin sebebi biz selefiyunuz, yani selefe tabiiz. Kendilerini onlara nispet ederler. Onların itikadı üzere, onların mezhebi üzere dedikleri için onlara selefi derler. Yoksa amaç gaye nedir? Amaç gaye işte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın burada zikrettiği kişilerdir diyebiliriz. Ki Allah Azze ve Celle ayette der ki وَمَنْ يُشَقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى Her kim kendisine doğru yol apaçık belli olduktan sonra ve yettebi gayre sebilil mu'minine nuvellihi ma tevelle ve nuslihi cehenneme ve saat mesira. Peygambere karşı gelir, müminlerin yolundan başka bir yola uyarsa. Bakın buraya dikkat edin. Altını çiziyorum. Müminlerin yolundan başka bir yola uyarsa onu o yolda bırakır ve cehenneme sokarız. O ne kötü dönüş yeridir diyor Allah Azze ve Celle. Yani peygambere karşı gelmenin, müminlerin yolundan ayrılmanın cehenneme gitmek için bir sebep olduğunu Allah Azze ve Celle apaçık bir şekilde söylüyor. O sebepten dolayı biz diyeceğiz ki ismi ne olursa olsun, yani Kur'an'da ve sünnette Allah Azze ve Celle bizi Müslüman diye isimlendirmiş. Hadislerde ehli eser, ehli hadis, taifetül mensura, ehli ittiba, fırkayı naciye veya ehli sünnet vel cemaat. Bu isimlerin her biri işte bu yolu anlatan isimlerdir. Dolayısıyla biz bu isimlerin her birini kabul eder ve baş tacı yaparız. Ama bir söz, bir kelime, bir isim insanları ayrışmaya götürüyorsa işte biz ne deriz? Orada dur deriz. Çünkü biz cemaatiz. Ehli sünnet vel cemaatiz. Biz tefrikaya karşı bir grubuz. Biz ayrışmaya karşı bir grubuz diyeceğiz. Abdullah İbni Abbas kendisi diyor ki, Allah kendisinden ve babasından razı olsun. O gün kıyamet günü kimi yüzler ağaracak, kimi yüzler kararacak. İşte bu ayeti tefsir ederken Abdullah İbni Abbas ehli sünnet vel cemaatin yüzleri ağaracak dedi. Bidat ve tefrika ehlinin yüzü de kararacak dedi. Bu ayeti Abdullah İbni Abbas böyle tefsir etti. Bu sebepten dolayı bizim ne yapmamız lazım? Bizim ehli sünnet vel cemaate uymamız lazım.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.